Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yepyeni bir video beraber. Bugün P U B G Mobile'da yeni sezon açılım videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar C altı S on altı yeni sezon, bakalım bu sezon bize neler gösterecek. Geçen sezon Taç ikide bıraktım, hiç oynayamadım birkaç dava yüzünden. Güzel güzel. Hocam Taç ikiymişiz, takımlı tekli de elmas, çiftli de elmasmışız, bunları boşver şimdi. Hocam Platin dörtten başlayacağız, pardon Platin dört beş arası bir şeyle başlayacağız. Artık ben şeyleri başladım. Hocam bu sezon gerçekten yani artık oyun bize vermeye başlıyor hocam. Çok güzel. Bu sezonu da beğendim. Açık konuşmak gerekirse. Önce bir tane paket aldım. Bir paket daha aldım. Dur, hepsini alıyoruz. Tamamdır. Şunları bunları hepsini aldım. Hocam bu sezon bakalım neler var. Öncelikle şöyle bir kıyafetimiz var. Altın ee, şeyinde, seviyesinde. Hocam platine ne veriyor? Bunun gözünü veriyor. Elmas'ta çok güzel bir M yirmi dört var hocam. Oyun yine bize M yirmi dört vermiş. Yüklenmesini bekliyorum hocam. Bence güzel. M yirmi dört olacağını düşünüyorum. Böyle çok çirkin oldu ya. Aha geldi. Hocam M yirmi dört güzel. Evet, çok güzel. Güzel görünüyor tabi. Taç kademede yine puan koruma kartı. O bu. Aslı belki görürüz, belki göremeyiz. As otoritesi ya da as ustasında şöyle bir saç var. Otoritede böyle asla ilgili şey bir çerçeve şey var. Avatar var. Ve Fatih. Bilmiyorum, şu an platindeyiz. Bence bu sezon güzel geçecektir diye umuyorum. Taç dörtten başladık. Pardon, platin dörtten başladık. Umarım bu sezon istediklerimizi de alabiliriz. Hocam bir de Royal Pass'ı göz atalım. Royal Pass güzel süreklerim aynı. Hocam şimdi yüzde büyük var, iki kıyafet var ya da biri ellide biri de yüzde. Ee, şöyle bir şey var hocam. Gece turu otobüsü. Hocam bu tek şeyde de kullanmıyorum. P P on dokuz Bizon var. M yüz altmış iki güzel görünüyor ama çok küçük çıkmış sanki. Scooter var. Burada yüz ellide üç yüz altmıştan yüzde böyle. Neyse hocam. Ya ben niye burada çıktım? Rapat'a bakacağım ben. Hocam hemen ilk seviye atladık hocam. Çok iyi. Şimdi şuradan hepsini al diyoruz. Al onları da. Bunlar bizim bir cebimizde dursun hocam. Şimdi hocam şöyle bir şey var. Bir yavaş yavaş bir göz atalım hocam. Böyle bir kıyafet var. Bunun saç saçı da bak, saçı beğendim. Ondan sonra hocam bizon burada.
Çok güzel. Ondan sonra şöyle bir uçak deseni var. Bu da güzel. Burada on beş güzel bir emoji var gibi görünüyor. Oo, çeviriyor, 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 çeviriyor. Başı döndü. Ben de olsa ben de başım döner. Burada şöyle bir kaskımız var. Kask da güzel görünüyor. yirmi beşte bir paraşüt var. Paraşütü pek beğenmedim. Hocam bu sezon neyle ilgili yapmışlar bunu ben anlamadım ki. Ölümcül Tilki bin doksan dört. Ya abi kullanmadığımız hesap ver. Ver, ver şuradan benim son altı. Hocam kırkta şöyle bir kıyafetimiz var. Siber savaşçı seti. Bunda bir de bir başlık. Güzel. Burada bir şey var. Ya ben şu kaskı niye taktım? Bak bak. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ondan sonra ilk elliye kadar bunlar var. İkinci elliden sonra bir pompalı veriyor. Çok kullanıyoruz pompalıyı biz. Hocam şöyle bir yani neşeli kukla yani. Kukla kitapta belli zaten. Hocam böyle bir çanta var. Çantayı beğenmedim. Ondan sonra avatar var. Oo, avatar güzelmiş. Çantanın arkasına takmak için bir süsleme şeysi var. Şöyle bir kıyafet var. Cyborg intikam seti. Beğendim. Böyle bir araba var. Gece turu otobüsü. Çok güzel, şık. Ama bu çok e, maçlarda filan yani fazla far, e, çok e, fark edilir yani. Özellikle bunu sahte kullanan abi hiç fark edilmez değil mi? Böyle renkli renkli. <laughs> Ondan sonra hocam yine bir tabancamız var. Pembe kelebek P bir dokuz yüz on bir diyor hocam. Güzel. Tabancaları severim. Şöyle bir sis bombamız var. Ondan sonra şöyle bir peri şeyimiz var. Emojimiz. O da güzel. Hocam yavaş yavaş doksana yaklaşıyorum. Neler var neler var. M yüz altmış iki. Altın güç. Bayağı güzel. Bak açık konuşurum. Bayağı güzel. Hocam sonrasında yüzde de şöyle bir set var hocam. Yani yüzdeki set de şöyle. Yani bu sezon e, Royal Pass'a e, on üzerinden yedi verebilirim. Gerçekten güzel kıyafetler var. Moralimi bozan birkaç şey oldu. Pompalı yerine e, K N S olabilirdi. Tabanca yerine otomatik bir silah daha olabilirdi. Ondan sonra keskin nişancı değildi. Yani hafif makineli de bir silah olabilirdi. Hafif makineli vermiş yani birazcık daha oyun kendini şey yapması lazımdı.
Ondan sonra hocam görevlerimize bakalım. Bu sezon görevlerimiz zaten her sezonki gibi aynı. Anlatabiliyor muyum? Her sezon gibi görevlerimiz aynı hocam. Bunlar burada böyle olsun hocam. Bakalım bu sezon e, nasıl bir şey olacak. Yine as yolunda kasmayı düşünüyorum hocam. Bak millet şu adam platin bir, ondan sonra nasıl desem elmas platin iki. Yani hepsi böyle yavaş yavaş sıfırlanmış. Biz de öyleyiz hocam. Biz de platin dörtten başlayacağız. Ee, umarım bu sezon e, istediğimiz her şeyi alırız. Şuradan I D'mi alabilirsiniz. Yani isteyenler I D'imden bana araç atabilir. Bana beş bin G B P aldım, çok iyi. Bu ne ya? Eskiden onunla bile heyecanlanırdık. Hocam yeni görevler gelmiş. Neydi hocam? Ee, böl gölgenin yolu. Bunları yap ben sana diyor şey vereceğim diyor. Bir dakika, e, videonun başında birkaç paket gibi bir şeyler almıştık. Onları biraz açalım, birazcık şey yapalım. Bu ne? Kar havalı fişekler. Fişekmiş bak. Şunları falan hepsini şöyle bir yapalım hocam. Pla, e, daha promi sadık gelmedi herhalde, gelmemiş. Hocam iki tane klasik paketimiz var. Bir şey çık çıkacağını ummuyorum ama öylesine diyorum. Şuradan yetmiş beş parçacık yedi tane paket yapar. yedi oradan sekiz. Tüh be, ona yaklaşmışız. İsimleşme kartı var. İsmini de biraz değiştirdim artık. Hocam şuradan bak sekiz. Benim en sevdiğim sayılardan biri sekizdir. Şuradan bize sekiz paketten şu setin yani şeyini ver. Mesela süresisini ver. Ee, süreli olmayan setin şeyini ver mesela. Hadi hocam. Ah, süresiz istiyoruz hocam. Süresiz olsun, bizim olsun. Üçüncü açısımız bu dört oldu. Paketler üst üste geliyor. Hadi hocam. Ver bir tane süresiz şuradan. Hadi be. Süresiz ver. Süresiz hiç fark etmez. Ya söyle çıkıyor Allah'ım ya Rabbim ya. Ver şuradan bir süresiz artık. Vermedi. Vallahi vermedi, billahi vermedi ya. sekizleri de açarsam e, bir tane ücretsiz şuradan sürekli arama hakkı var. O da bana ya bu çıkar. Var çünkü bende. Ya bu çıkar. Ya da şunlar çıkar hocam. Çanta çok güzel be. Maske beğenmedim. Bu var zaten bende. Hocam Lacoste sandık gelmiş. Bu ne? Yeni sandıklar gelmiş. Hocam iki tek klasiğimiz var. Şuradan bize bir şey yapıştır be. Şimdi şuradaki de bana veriyormuş. Yok artık. Hadi hocam. Mucize arıyoruz. Yapma be. Hadi hocam. Ver bu buz diyarı.
Bu da gözlük veriyor. Ben gözlüğü ne yapacağım, ne yapacağım onu söyle bir de bana be. Hocam şu söylegenlerin hepsini bir süreliden çıkartalım. Gidin lan buradan. iki bin seksen lira bir alırım sizin elinize. Süreler gitti hocam. Bu ne? Güneş gözlüğü. Bir de mor. Wow. Kırmızı olsaydı kesin giyerdim bak. Kesin gözüme giyerdim. Kırmızı olsaydı ama. Hocam hesap hala aynı hocam. Değişen bir şey yok. Biz de hala aynıyız hocam. Şunu bir şey yapalım. Havada giderken bir hava atalım. Düşün, havada gidiyorsun ve hava atıyorsun. Düşünebiliyor musun böyle bir şey? Ben düşünüyorum işte arasında. Arkadaşlar Royal Pass'ı e, on üzerinden sekiz veriyorum bu arada. Baştan bir deneme sekiz veriyorum. Sezonu beğendim. on üzerinden sekiz de ona veriyorum hocam. Bu sezon bakalım neler neler olacak. E, umarım As, Fatih, <laughs> Taç. Hedefim As. Bu da as olmayı düşünüyorum hocam. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Royal Pass'ı geçti, ben beğendim. Siz nasıl buldunuz? Değerlendirmenizi istiyorum yorumlarda. Şimdi kendinize bakın. Hoşçakalın. Seviyorum sizi.